Geldik arkadaşlar sayma test bire. İlk sorumuza başlayalım. Aşağıda dört farklı kalemin bulunduğu kalemlik gösterilmiştir. Bu dört kalem, kalemliğe kaç farklı şekilde yerleştirilebilir? dört faktöriyel şekilde yerleştirilir arkadaşlar. Bu da yirmi dört gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik soru ikiye. Bir sınıfta on kız on beş erkek vardır. Bu sınıftan bir kız bir erkek öğrenci kaç değişik biçimde seçilebilir? on kızdan bir tanesini seçelim. Çarpı on beş erkekten bir tanesini seçelim. Bu da on çarpı on beşten yüz elli gelecektir. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik arkadaşlar soru üçe. Soru üçte ne demiş? Bakalım. A şehrinden yola çıkan bir araç harita üzerindeki yolları en kısa yoldan gidecek biçimde kullanarak kaç farklı şekilde B şehrine ulaşabilir? Şimdi kaç farklı şekilde ulaşabilir bakalım. Ee, en kısa yoldan diyorsa bir kere şurada başlangıçta üç yolumuz var. Buradan gelse buraya kadar bir gelir. Buraya kadar iki gelir. Buraya iki yoldan geldi. Şöyle yapayım arkadaşlar. Direkt şu bağlantıya ortak yere C diyeyim. A, C, B gelebilir. Direkt A'dan B'ye gelebilir. Başka bir durumum var mı? Yok. A'dan C'ye giden, A'dan C'ye giden en kısa yol iki tane. Şu ikisi. C'den B'ye giden üç tane. Tamam. A'dan B'ye giden en kısa yol bir tane. Şimdi burası iki çarpı üçten altı. Burası da bir gelir. Toplam yedi tane gelir. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik soru dörde arkadaşlar. Ne demiş bakalım. Celal kütüphaneye giderken her branşın birbirinden farklı ve birden fazla kitapları arasında bir matematik, bir fizik ve bir kimya kitabını yanına alacaktır. Seçimleri yüz altmış beş farklı yolla yapabildiğine göre Celal'in fizik kitabı sayısı en fazla kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burası üç çarpı beş çarpı on birdir arkadaşlar. E, çarpanlarını ayırdığımızda en fazla da kitap sayısı on bir gelebilir. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik soru beşe. Ne demiş? Yukarıda hepsi aynı boyutta olup görselleri farklı beş tablonun tamamı aşağıdaki görsele uzanıp belirtilen yerlere sağ alt köşede kırmızı etiketi gelecek şekilde asılacaktır. Buna göre tablolar duvarda, e, ne demiş? Kaç farklı görüntü oluşturur? E şimdi arkadaşlar şurada bir, iki, üç tane var. Bu üçü buraya üç faktöriyel şekilde sıralanır. E, dik olan iki tane var. Bunlar da iki faktöriyel şekilde. altı çarpı ikiden on iki gelir. Arkadaşlar doğru cevap B seçeneği gelecektir. Geldik soru altıya. Bakalım altıncı soruda ne demiş? Bir giyim mağazası vitrinde sergilemek için şort, şapka, tişört ve her birinden bir tane seçip e, aşağıdaki gibi kombin yapmaktadır. Tamam, giyim mağazasında bulunan iki farklı şapka, beş şort, dört tişört, üç farklı ayakkabı. E, buna göre rastgele seçilen en az üç üründen oluşan bu vitrin kaç farklı şekilde düzenlenebilir diye sorulmuş arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım. Burada ne seçebilirim? Şapka, şort, işte e, tişört seçebilirim. En az üç üründen oluşan. dördünü de seçebilirim. O zaman dördünü de seçersem iki, beş, dört, üçü çarpacağım. Bu birinci durumum. Peki üçerli seçsem iki, beş, dört, iki, beş, üç, beş, dört, üç, iki, dört, üç. Bu durumlar var. Bunların hepsinin çarpımı var. Başka en az üç dediği için bunlar var. Çarparsak arkadaşlar bunları bakalım kaç geliyor. Çarpalım, toplayalım. on on ikiden yüz yirmi geldi burası. Ee, sekiz kere beşten kırk yapar. altı kere beşten otuz yaptı. on iki çarpı beşten altmış. Ee, sekiz kere üçten yirmi dört. Hepsini toplarsam yüz, iki yüz yirmi, iki yüz elli, iki yüz yetmiş dört yapar. Doğru cevap B seçeneği olarak gelecektir. Geldik soru yediye. Aynı okulda görev yapan öğretmenlerden Atıf, Bekir ve Cezmi'den her biri haftalık ders programlarının bir günü ders yazılmamasını istemiştir. Atıf ve Bekir aynı günde, Cezmi ile Atıf farklı günde. Atıf'la Bekir'e, Atıf'la Bekir'e aynı günde, Atıf'la Cezmi'ye aynı günde olmayan ders yazılmıyormuş. Tamam. Atıf'la Bekir'e beş günde yazılabilir. O zaman Atıf'la Cezmi'ye aynı gün yazılamayacağı için Cezmi'ye dört gün kalır. O zaman çarpımı yirmi yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik soru sekize arkadaşlar. Ne demiş soru sekizde? Ee, birden dokuza kadar ardışık sayılar aşağıdaki dokuz kareye yerleştirilecektir. Asal sayıların taralı karelere yerleştiği kaç farklı görünüm elde edilebilir diye sorulmuş arkadaşlar. E şimdi asal sayılarımız ne var? iki, üç, beş, yedi var. E bunlar buralara dört faktöriyel şekilde sıralanır. Geriye kalanlar da beş faktöriyel. Doğru cevap C seçeneği gelecektir. Geldik soru dokuza. Bir mağazada özdeş büyüklükteki dokuz halıdan üçü aynı. Tamam. üç tanesi aynı motifli. Özdeş bunlar. Tamam. O zaman üç halı da aynı. Diğer halıların tamamı farklı motiflidir. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. Can evi için bu mağazadan beş motifli halı almak istiyor. beş farklı motifli almak istiyor. Kaç farklı şekilde seçim yapılır? altı taneden beş tanesini seçebilir. Bu bir durum. Ya da üç taneden bir tanesini seçer ama üçü de aynı olduğu için bir tane seçer buradan. Geriye kalanlardan altı taneden dört tane seçer.
Bu da altının ikilisine eşittir. altı, beş, iki, bir. on beş yaptı. Burası da altıdır. Toplarsam yirmi bir gelir. Doğru cevap D seçeneği gelecektir. Geldik soru ona. Evden taksi durağına iki, otobüs durağına üç farklı, otobüs durağından hastaneye iki farklı, taksi durağından hastaneye bir farklı, evden hastaneye dört farklı yola gidilir. Tamam. Evinde rahatsızlanan Gülay kaç farklı yoldan hastaneye gidebilir? Ev, taksi, hastane ya da ev, otobüs, hastane ya da evden hastaneye gidebilir. Başka bir seçenek yok. Evden taksi durağına iki, taksi durağından hastaneye bir artı evden otobüs durağına üç, otobüs durağından hastaneye iki, evden hastaneye dört şekilde gidecektir. iki artı altı artı dörtten on iki gelir. Doğru cevap B seçeneği gelecektir arkadaşlar. Geldik on bire. Şimdi L G S için dört şıklı, T Y T için beş şıklı sorular yazan Ece öğretmen beş soruluk mini L G S denemesi ve beş soruluk mini T Y T denemesi hazırlıyor. Buna göre Ece öğretmen her iki denemede de şuraya küçük bir ekleme yapıyorum. Ardışık üç ya da herhangi, hani ardışık herhangi üçünün ya da ikisinin olmak üzere üç sorunun doğru cevabı aynı şıkta olmayacak. Tamam, bu durumda yapabileceğim şey şudur arkadaşlar. Birinciye yazabileceğim, birinciye yazabileceğim dört tane var. İkinciye üç tane, üçüncüye iki, sonuncuya ve bunlara iki gelecektir. Diyelim ki bunu işaretledik mesela. Buraya üç tane kalır. Bunlar işaretlenebilir. Bir sonrakine iki tane kalır. Bunlar işaretlenebilir. İşte bir sonrakine yine iki tane kalabilir. Bu ve bu olabilir mesela. Bu ve bu olabilir. Burada da bu ve bu olabilir. Peki burası ne yapar? iki üssü bir, iki, üç. iki de buradan beş çarpı üç geldi. Diğeri için beş seçenek vardı. beş, dört, üç, üç, üç gelecektir. Bu da beş çarpı dört çarpı üç küp gelir. O zaman düzenlersek arkadaşlar üç üssü dört çarpı beş çarpı iki üssü yedi gelecektir. Doğru cevap C seçeneğidir.